Merhaba, ben Erdem Karagöz. Hayır diyebiliyor musunuz? Sosyal çevrenizde, ailenizde, iş yaşamınızda sıklıkla evet diyenlerden misiniz? Başkalarını kaybetmemek için, başkalarını mutlu etmek için hayatınız boyunca o insanlara evet diyecek misiniz? Eğer kendi hayatınızı düşünüyorsanız, kendinize özel zaman ayırabilmek istiyorsanız başkalarını kaybetme korkusunu derhal silin. Düşünün, bir insan sadece ve sadece siz bir kez hayır dediğiniz için size bozuluyorsa, sizinle iletişimini kesiyorsa sizden faydalanıyor demektir. Bu insanlarla zaten uzun soluklu bir ilişkiniz olamaz, olmamalı. Hayır demeyi öğrenin. Hayır demek için ilk kural sınırlarınızı kendinizin belirleyebilmesidir. Hayır diyebilmek için empati yapın. Yani insanlar neden kırılır? Neden böyle düşünürler? İnsanlar başkalarını neden kullanmaya çok isteklidir? Sizden sürekli talep eden, sürekli bir şeyler isteyen, enerjinizi, zamanınızı, paranızı sürekli isteyen insanların alışkanlıklarını kırın. Çünkü siz bunları yaptıkça, verdikçe onların gelişim alanlarını, yeni fırsat bulma alanlarını kapatıyorsunuz demektir. Yani bir arkadaşınız sizden sürekli borç isterse yeni para kazanma, pasif gelir elde etme ya da farklı yerlerden kaynak sağlama gibi konularına engel vuruyorsunuzdur. Sürekli sizden bir işi yapmanızı istiyorsa o işte gelişmesini, öğrenmesini engelliyorsunuzdur. Olaylara bir de bu pencereden bakın. Empati yapın. Gerçekten ihtiyacı olduğu için mi yapıyor yoksa sizi cidden kullanıyor mu? Bunları ayrıştırın. Bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Örneğin bir arkadaşınız akşam, mesai günü bir akşam sizden sinemaya gitmemizi isterse, gecenizi onunla birlikte geçirip sabah işe yorgun argın uykusuz gitmenizi isterse, böyle bir fedakarlık isterse onun gerçekten verici bir insan mı, gerçekten bunun karşılığı sağlayabilecek bir insan mı olduğunu anlamanız çok kolay. Aynı arkadaşınızı gidin, şunu teklif edin. Ben haftada 5 gün sabahları yürüyüş yapıyorum ve yalnız yürümekten çok sıkılıyorum. Benimle gelir misin? Bu teklifinizi kabul ederse evet, o arkadaşınıza hayır demeyi azaltabilirsiniz. Ancak bu teklifi saçma bulup, imkansız bulup böyle bir şey asla yapamayacağını söylerse emin olun ki listenizde farkına varmanız gereken tuzaklardan bir tanesi de bu tür arkadaşlarınızdır. Empati yeteneklerinizi kullanın. Anlamaya çalışın, öğrenmeye çalışın. Ancak karşınızdaki kişiyi mutlaka ve mutlaka geliştirme yolları bulun. Bunu sana yapmıyorum çünkü diye uzun olmayan bir açıklama yapın.
Eğer açıklamanız çok uzarsa siz vicdan azabı çekiyorsunuz, siz bunları anlatmakta güçlük çekiyorsunuz demektir. O nedenle kısa bir açıklama yapın. İçinden cımbızla işine yarar bir şey çekmesine izin vermeyin. Hayır demek özgürlüktür. Siz kendinize verdiğiniz değer kadar değerlisiniz. Eğer siz kendinize değer vermiyor ve sürekli kurban rolü oynuyorsanız insanlar bu fırsatı asla ve asla kaçırmayacaktır. Ben arkadaşımı kaybetmekten korkuyorum. Ben yanlış anlaşılmaktan korkuyorum. Ben sevdiğim insanlarla zaman geçirmek istiyorum. O nedenle onlar ne isterse yapmaya hazırım derseniz kendi özgürlüklerinizi kaybedersiniz. Kendi fırsatlarınızı kaçırırsınız ve yaşam boyunca değersiz insan olarak, kolay kabul eden kurban olarak algılanırsınız. İşte bu nedenle lütfen ama lütfen önceliklerinizi yönetin, sınırlarınızı belirleyin, zamanınızı yönetin, istediklerinize odaklanın ve yalnız kalmanın gücünü keşfedin. Hayır diyebilmeyi öğrenmek özgürleşmeniz için dev bir adımdır. Karşınızdaki insanları iyi inceleyin. Sürekli sizden talep eden insanlar, size hiçbir şey vaat etmeden, hiçbir şey vermeden sürekli isteyen insanların asalak olduklarını unutmayın. Böyle insanlarla zaman geçirmek, yolculuk yapmak, bir yere varmak ve büyük hedeflere ulaşmak imkansızdır. Evet, zaman zaman bazı arkadaşlarınız samimi olarak sizden bir şeyler isteyebilir. Ancak bu insanların ortak özelliği şudur. Birinin sorununu çözmeden asla ve asla sorun çıkartmazlar. Buna dikkat edin. Bu insanlar sizin hangi problemlerinizi çözdü? Ne zaman işinizi kolaylaştırdı? Ne zaman yanınızda oldular? Ve size nasıl davrandılar? Mutlaka ama mutlaka bunları keşfedin. Ve bu yolculukta hayır demeyi öğrenmek için küçük egzersizler yapın. Çıkın insanların karşısına, gözlerinin içine bakarak hayır bunu bugün yapamam. Belki daha sonra olabilir. Ancak şu an benim önemli işlerim var. Şu an görüşmem var. Şu an okumam gereken kitap var. Şu an yapmam gereken bir işim var. Kısaca cevaplandırın. Evet, bugün var mısınız? Hayır deme egzersizleri yapın. Ve zamanınızın nasıl daha verimli hale geldiğini, insanlarla ilişkinizin ne kadar daha güçlü hale geldiğini keşfedeceksinizdir. Çünkü siz hayır dedikçe, siz yüksek özgüven gösterdikçe, siz özgürleştikçe insanların bakışı size karşı değişecektir. Merak etmeyin. Önce biraz sersemlenir. Önce biraz "Aa, ne oldu buna?" diyebilirler. Ama siz tutarlı olarak kendinize dürüst davranarak buna devam edin. Çünkü o zaman siz kazanacaksınız. Hayır demeyi öğrenin. Tabii bunu yaparken profesyonel iş yaşamınızda üstlerinizin istediği talepler olacak. Eğer üstlerinize hayır deme şansınız olmayabilir. Ancak onlara da şu mesajı verin. Onların istedikleri bir olay olduğunda Şu an elinde çalıştığınız işi hatırlatın. Hangisi öncelikli diye sorun. Hangisini yapmam gerekir diye sorun. Ve o insanlar da yavaş yavaş buna alışacaktır. Duruşunuz, özgüveniniz çok önemlidir. Bugünden itibaren hayır demeyi öğrenin. Hayır demek bir sanattır. Hayır derken iyi bir dil kullanın. Kesinlik ve netlik ifade edin. Bununla birlikte oldukça nazik olun. Kırıcı olmayın. Bunu asla ve asla unutmayın. Hayır derken içsel bir değerlendirme yapın. Mutlaka ve mutlaka evet demenin uygun olmayacağı zamanların ve gerekçelerin neler olduğunu bulun. Bunu içsel olarak kendinize hazırlayın. Ve hangi arkadaşınızın hangi pozisyonda sizden nasıl taleplerde bulunduğunu önceden yazılı hale. Bu şekilde hayır demeniz çok daha kolaylaşacak. Hayır derken küçük adımlarla başlayın. Yani küçük reddedişlerle yavaş yavaş bunu olağanlaştırın. Çünkü bazı insanlar sürekli evet dediğinizde sizin davranışınızı tutarsız olarak düşünmeye başlayacaktır. Kurban rolünden lider rolüne geçişinizi hazmedemeyebilirler. İşte o nedenle geçişinizi yavaş yavaş yapın. Küçük reddedişler ve karşılığında talep etmeleri öne çıkartın. Örneğin bir arkadaşınız sizden bir iş isterse siz en az 5 katı fazlasını isteyin. Böylelikle bunun ne kadar problemli olduğunu, ne kadar zor olduğunun farkına varacaktır. Gerekirse destek alın. Bir terapistle, bir koçla çalışın. Ben hayır diyemiyorum. Hayır diyebilmek için uzmanlaşmak istiyorum. Çünkü ben zamanımı, paramı, enerjimi kendime ayırmak istiyorum. Sevdiklerime ayırmak istiyorum. Bu seçimi ben yapmak istiyorum. Teklifinde bulunun. Ve unutmayın. Ne kadar değerli olduğunuza ancak ve ancak siz karar verirsiniz. Ve insanlar siz izin vermeden asla ama asla size zarar veremezler. Değerinizin farkında olun. Çünkü zaman sizin zamanınız, hedefler sizin hedefleriniz. Ve bugün içinde bulunduğunuz hayır diyemediğiniz insanlar belki 5 yıl sonra hayatınızda olmayacak. 10 yıl sonra isimlerini unutacaksınız. O nedenle lütfen ama lütfen hayır demeyi profesyonelleştirin. Geçin kameranın karşısına, alın telefonunuzu önünüze ve hayır deyin. Kime hayır demek istiyorsanız ismini söyleyin. Dik durun, afronuz yüksek olsun, enerjiniz yüksek olsun ve karşınızdaki kişinin gözlerinin içine bakarak hayır, şu an bunu yapamam. Rahatlıkla bunları iletin.
İnanın hayatınız çok daha keyifli hale gelecek. Haydi yorumlarınızı yazın. Hayır dediğinizde ulaştığınız hazzı benimle paylaşın. Ve kanalıma üye olun. Arkadaşlarınızı davet edin. Bildirimleri açın. Şu anda yoğun videolar hazırladım ve bu videoları sizlerle paylaşmaktan, YouTube kanalımda sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif duyuyorum. İnteraktif bir etkileşim için yorumlarınızı bekliyorum.